Bin lira geçmez yukarıya. Geçmez.
Evet, şu anda Tayyar abinin evindeyiz.
Ama o da iyisi de oldu mu adam 35-40 milyon.
Onu bizim burada diyorlar. Aynı kurban gibi. Yani kurbanda burada 50 lira der, Şey, gidiyorsun Güneydoğu'dan alıyorsun.
Bekir amca yanımıza geldi sağ olsun. Hoş geldin ya. Münir alam gelmiş sağ olsun.
35 lira
O alır ha.
Fadime yengem ev sahibimiz zaten.
Yani onun için yani onlara şey
Aynı var.
Her zaman yanına gidiyoruz.
Bizim buradakiler yani diyor, adam satmayacak ya. Ya yok, o,
Sağ olsun bizi güzel karşılıyor. Yediriyor, içiriyor.
Doğan arabasını yapmışlar 80 bin lira.
Allah razı olsun kendisinden. Kendi evimiz gibi kalıyoruz yani burada.
Araba ya. Çürümüş her tarafı.
Ne zaman gelsek kendi evimiz gibi kalıyoruz yani.
Bizim orada site var. İlk gördükte adam şeyi veriyor.
Yengemin ne varsa Allah ne verse yediriyor, içiriyor sağ olsun.
Toros yok mu? Ha, 80 bin lira.
Allah ondan razı olsun. Münir alam dersen yanına gidiyoruz.
10 bin liralık araba.
Oturuyor, çayını içiyor, yemeğini yiyor. Aynı şekilde Bekir amca desem hiç
10 bin liralık araba, 10 bin lira.
Sana göre öyle.
bizi yalnız bırakmaz.
Adama göre 80 bin lira.
Hemen geldiğimizde muhakkak geliyor yanımıza.
Sen almasın.
Ama ben olsam köyde durup da Tofaş'a bineceğime gider o Toros'u alırım.
Allah ona uzun ömür versin Bekir amca. Her zaman ne zaman geldiğimizde bizi hiç yalnız bırakmaz.
Böyle cam yok ama iş yapar.
Şöyle Cemal amcam da maşallah bizi hiç şey yapmıyor.
Burada iş yapar.
Yalnız da bırakmıyor.
Ha. Arkasında yatırdığın zaman bagaj oluyor.
Geçen sene yoktu, bu sene Allah razı olsun geldi.
Tofaş'tan Kartal'da. Götü başı oynamaz onu. Kolayına da çürümez.
Sigara aldı ona.
Tayyar amcam oradan muhabbeti
Burada Tofaş gideceğine
Pişman değilim.
Bizim burası ne
Öyle. Şu anda biz de Trabzon Akçaabat Adacık köyündeyiz burada. Adacık köyü değil mi amca burası?
Adacık Güney Mahalle.
Bizim
Bura Güney Mahalle mi yoksa Adacık mı?
Adacık Güney Mahalle.
Güney Mahallesi var mı?
Yok, nedir?
Evet arkadaşlar.
Samsun'da hep Toros
Şimdi amcamız daha iyisini söyledi.
Sağ mıydı öyle?
Güney Mahalleymiş arkadaşlar.
Geldi geleli Hiç çıkmaz bundan.
Yanlış olmasın. Salim amcanın en büyük oğlu değil mi?
Evet.
Bekir amca.
Evet.
Salim amcanın en büyük oğlu.
Şimdi filiz sağlı.
Aşağı yukarı babamızdan, ben babamdan 10 yaş falan küçük. Babam şimdi hayatta olsaydı 92 yaşında olacaktı.
Ay, 82.
Gidersin bir kere
82 yaşında Bekir amca. Maşallah diri yani.
O da iyi bir adam.
Bizden beraber geçen sene fındık topladık.
Gözünü
Vallahi bizi geçti yani.
Ya en azından
<laughs> Çok güzel günlerimiz olmuştu geçen sene. Bu sene de Tayyar abi rahatsızdı, o yüzden biraz ziyaretine gelelim dedik.
en kötü.
Allah kısmını yapar.
Allah ona da acil şifalar versin yani. Çocuklarına bağışlasın.
Yok demedi bize ki ama.
Yani biz her zaman burada iyi günlerinde kötü günlerinde olmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Ruhsatlı silahla
Yani her zaman dostluk iyi günde olmaz.
Toplu mahalde atmayacaksın.
Kötü günde de olacaksın ki o zaman dostluğu dost olduğunu bileceksin.
Onu diyor. Şikayet atseler de bir şey yapmazlar.
Tekirdağ'dan kalktım buraya geldim.
Sonradan olduysa
Çünkü bir yenmişliğimiz var, içilmişliğimiz var, bir muhabbetimiz var.
Ama toplum halde senin dediğin gibi o taşımalı da yapamazsın.
Mesela Mustafa'nın oğlu 16 sivil bir seneden beri devletin elinde.
Ben niye alacaktım bir kova aldım alından bir kova.
Adam. Ya mahkemeye kadar da alacak ama adam işte.
Münir Alı bir şey diyor mu?
Şey,
Ne diyeyim, selamımı söyle.
Çok selam söyle yengeye, çocuklara.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Helal etsinler, biz hakkımızı helal Aleykümselam.
Onların da çok çok selam var sizlere.
Aleyküm selam.
Yani onun da burada gözü tutuyor ama çocuklar işte okulda olduğu için şimdi okulu yerde bırakırsak olmaz dedi.
Evet, gelemedi. Olmaz tabii olmaz.
Öğrenilmez. Hani birinci sınıf olmasa belki olabilirdi de. Tam harf öğreniyor.
Ne istiyor yenge torunuma ne yolluyor? Toruna bakayım.
Mermi, mermi atmanın yasak olduğunun nedeni ne?
Ne istiyor buradan memleketten ne hediye yollayalım ona.
Mısır unu ne demek alacak?
Şeye,
Bilmiyorum.
Mısır unu istedim.
Gökyüzüne çıkıyor da ben de tekrar geri geliyor ya.
Ha.
Birinin kafasına isabet ettiği zaman adamı öldürüyor.
Evet, Tayyar amcamız da burada.
Burada çok oldu. Her yerde oluyor.
Habire sigara içiyor.
Bu her yerde oluyor yani.
Maşallah sigarayı bırakmadı.
Onun için yani Mermi atmanın yasaklığı o.
Seni çekiyor seni.
Topluma atamazsın.
Bay bay yapın.
Toplumda değil yani.
Evet, Tayyar değil abimiz.
Gökyüzüne çıkıyor da bir daha geri geliyor da insanlar öldürüyor.
Bunlar da güzel bir şey aslında.
Sen işte alsan koyunlara çekersin onları.
Ha, çek. Dursun bir köşede.
Diyeyim daha bile herkes saklasın yani resim, fotoğraf, telefonu olanlar.
Mesela adam öğlenden sonra aç izle adam.
Telefonlar Kızını Heves ettim karıya üzüldüm.
Tarafına zoruna gider.
Şimdi benim olsa yayla ettim hep koyunlarımı çekerim.
Öyle.
Cıngırakları çekerim.
He, koyunlar çek, koyunlar.
E ne olacak? Geçimi çekerim, başına takarım kele.
Oy, dangır
Oo, cıngır cıngır sallanır.
Akçaabat Adacık Güney Mahallesi'ne selamlar.
Ha, bu telefon 10 lira, ben de çam var, ben 10 liraya vermem ha şimdi.
Hayırlı akşamlar herkese.